Selamünaleyküm. Diyanet Takvimi iki bin yirmi bir. Günlerden iki Ekim Cumartesi. yirmi beş Safer bin dört yüz kırk üç. İman edip din ve dünyaya yararlı işler yapanları sorarsan, Rableri onları rahmet deryasına daldıracak. İşte apaçık başarı budur. Câsiye Suresi. Bir hadis. Hoşgörülü ol ki sana da hoşgörülü davransın. Ümmete emanet şehir Kudüs. Miraç mucizesi ayetle sabittir İsra suresinde. O kutlu gecede Allah Resulü'nü ağırlamıştır Kudüs. İsra suresinin hemen ardından yine Hazreti Peygamber'in vasiyetiyle çıkıyor karşımıza Kudüs. Gitmeyi teşvik ettiği, hatta emrettiği belde olarak öyle ki sadece gidene değil, gidemeyene de sorumluluk yüklüyor. Oraya gidin ve içinde namaz kılın. Çünkü orada kılınan bir namaz başka yerdeki bin namaza bedeldir. Oraya gitmeye gücünüz yetmezse kandillerinde yakılmak üzere zeytinyağı gönderin. Kim bunu yaparsa oraya gitmiş ve namaz kılmış gibi olur. Öncelikle gidin diyor. Emir, gidin ve orada namaz kılın. Eğer gücünüz yetmezse, gitmekten aciz iseniz zeytinyağı gönderin ki kandilleri ışıldasın. Bu emir de bir semboldür zeytinyağı. Kudüs'e gidemeyenin dahi Mescid-i Aksa'ya ve oranın ehline fiilen destek olması gerektiğini hatırlatır. Peygamberler diyarıdır Kudüs. Biz ki bütün peygamberlere aynı muhabbetle iman ederiz. İşte o imanımıza konu ettiğimiz Resullerden mirastır Kudüs. Kıyamete kadar ümmete emanettir Kudüs. Vesselam.